Değerli dostlar, Şanlıurfa'mızın güzide mahallelerinden Büyükyol Mahallesi'ndeyiz. Eski adı Fırfırlı, yeni adı, esas adı İyad bin Ganem Camisi ve İmam Hatibi Yusuf kardeşimizle beraberiz. Yusuf kardeşim, burayı bize bir anlatır mısın?
Evet, camimiz 1092 yılında orijinalde Ermeni kilisesi olarak inşa ediliyor 2 yılında.
Evet.
Tabii kilise inşa edildikten sonra kilise faaliyetlerine devam ediliyor. Hatta Van ilimizdeki Varak Haçı, önemli Hristiyanlar için Varak Haçı olan o haç bile buraya getirilip Urfa'mızdaki Büyükyol Mahallesi'nde burada Fırfırlı Kilisesi'nde muhafaza altına alınıyor. Tabii Fırfırlı ismi Osmanlı'nın son dönemlerinde 1800'lü yılların sonunda rüzgar gülünden kaynaklı. Yani bu kilise aynı zamanda elektrik de üretiyor. Yani burası inşa ediliyor. Bunun çevresinde de dantel kursları, kadınlar için kurslar bir külliye olarak inşa ediliyor. İşte papaz vesaire onların evi, odaları şeklinde ve o rüzgar gülünden çıkan sese de Osmanlı döneminde yaşayan Urfalılar o fır sesinden dolayı Fırfırlı adını veriyorlar. Ve bu kilise 1957'de Molla Abdurrahman adındaki zatın satın alarak ve vakfiye ederek, Allah yolunda vakfederek camiye çevriliyor. Ve camisi de yine isminden yine Fırfırlı olarak camiye çevrilse de esas bu caminin tarihi 600'lü yıllara dayanıyor. Yani bu bölge olarak, Tılfındır Tepesi olarak burada camimizin esas ismi Hazreti İyad bin Ganem Camii. Burada Hazreti İyad bin Ganem Hazretleri sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle aynı odada oturmuş, Kütüb-i Sitte'de yer alan sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis-i şerif rivayetlerinde bulunmuş. Ve Hazreti Ömer döneminde büyük bir komutan, tıpkı Kaka bin Amr gibi radıyallahu anh, tıpkı Halid İbni Velid Hazretleri gibi ve o da Hazreti İyad bin Ganem Hazretleri de büyük bir komutan ve Hazreti Ömer döneminde El Cezire'nin fethine, yani Mardin, Diyarbakır, Urfa'nın fethine görevlendiriliyor. Allah alem takriben 500 küsür sahabe, 4500 küsür tabi'inle Hazreti İyad bin Ganem Hazretleri beldemizi şereflendiriyor. Tılfındır tepesine otağını, çadırını kuruyor. 500 küsür sahabe ve 4500 tabiinle ve burada geldikleri zaman günlerden Ramazan, Ramazan ayına denk geliyor.
Yavaş.
Ve bir Rivayette Hazreti İyad bin Ganem Hazretleri buranın suyunu, havasını, toprağını hem makam-ı İbrahim oluşundan, Hazretlerinin varlığından burayı çok seviyor. Diyarbakır'ı fethediyorlar, yine Tılfındır'a dönüyorlar. Mardin'i fethediyorlar, yine Tılfındır'a dönüyorlar ve bu mahallede, bu beldemizde zaman geçiriyorlar.
Yani bir karargah gibi düşünün.
Ve bir karargah olarak Tılfındır Tepesi'ne konaklıyorlar. Ve Urfa, Şanlıurfa'da o dönem kan dökmeden, kılıçlar çekilmeden Urfa halkı da Hazreti İyad bin Ganem Hazretleri'nin komutasındaki İslam ordusuna şehrin anahtarını veriyor.
Elhamdülillah. Hazreti Ömer döneminde oluyor.
Ve Hazreti Ömer döneminde bu olay ceyran ediyor ve Hazreti İyad bin Ganem'in sevdiği dostlarından biri de, çok samimi bir dostu da Halid İbni Velid Hazretleridir. Ve nitekim şu an onun ikisi de Humus'ta kabirleri yan yanadır. İkisi de yan yana meftun olmaktadır. Ve bizler bu mahallenin gençleri, bu mahalledeki genç potansiyel çok yüksek ve bizler onlara diyoruz ki sizler İyad bin Ganem Hazretlerinin varislerisiniz. Onların yolundan gitmek zorundasınız. Çünkü o sahabe ve o sahabe efendilerimiz burada sizin evlerinizin bulunduğu yerlerde konaklamışlar. Ve bu yüzden buradaki o genç potansiyel de Hazreti İyad bin Ganem Hazretlerinin varisleridir. Ve son olarak da benim acizane biz bu Hazreti İyad bin Ganem Hazretlerini, Tılfındır Tepesi'nin varlığını, bu sahabe efendilerimizin varlığını tabii ki merhum Abdülaziz Kutlay hocamızdan, Aziz hocamızdan öğrendik.
Evet. Hı-hı.
Onun sayesinde bu bilgilere ulaştık. Onun sayesinde bu bilgileri elde ettik. Hamdolsun böyle bir caminin de İmam Hatibi olarak hem şükrediyorum hem de inşallah Aziz hocamın talebesi olarak hamd ediyorum. Rabbim onun kabrinde purnur eylesin.
Amin. Zamanında burası ceza olarak da kullanılmış.
Bir dönemde 1930 ile 1957 arasında 27'lik süreçte de burası cezaevi olarak da kullanılıyor.
Evet.
Nitekim camimizin dışında o dönemin mahkumlarının, jandarmanın işte bir hatıratlarını, isimlerini de görmek mümkün.
Evet. Allah razı olsun. Bir husus böyle güzel bir camiye, böyle güzel bir İmam Hatip olması ve aynı zamanda bilgi sahibi olması, siyerle uğraşması, İslam tarihini iyi bilmesi ve buraya gelen olan ziyaretçilere birer birer şöyle güzellikleri anlatması bizi daha çok duygulandırıyor. İyi ki varsınız. Genç dimağ, genç imam, genç İmam Hatip. İnşallah güzel talebeler yetişir ve burası adına layık bir cami olarak süre gider, devam eder inşallah. Rabbim razı olsun, Allah razı olsun. Yusuf Done kardeşimiz, İmam Hatibi, Allah razı olsun.